Herkese merhabalar. Bisiklet ve Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugünkü konumuz belki de bisikletin vites sisteminin en önemli parçalarından biri. Evet, bugün aynakol, bir başka adıyla krankseti inceleyeceğiz. Öncelikle bisikletin vites sistemini şöyle bir hatırlayalım. Vites koluyla başlıyordu her şey. Vites kolu viteslere hükmetmemizi sağlıyor. Evet, hangi vitesi seçeceğimizi vites kollarıyla belirliyoruz. Vites kolları aslına bakarsanız iki parçaya hükmediyor. Biri ön aktarıcı. Ön aktarıcı da aslında krankset üzerinde bulunan dişlileri değiştiriyor. Bir de arka aktarıcımız var. Arka aktarıcımız da kasetteki yani rubledeki dişli oranlarını değiştiriyor. İşte bisikletin vites sistemindeki en önemli parçalardan biri de hiç şüphesiz ki aynakol. Peki aynakol neden bu kadar önemli? Aynakol ne işe yarar? Dilerseniz aynakolun hem ansiklopedik tanımına hem de bisiklet ve adamdaki tanımına göz atalım. Öncelikle ansiklopedik tanım. Sürücünün bacaklarının karşılıklı hareketini dönme hareketine dönüştüren ve bu hareketi zinciri veya kayışı tahrik etmek için kullanan bisiklet aktarma organı bileşenidir. Bu tanım sanki biraz zor gibi oldu. Peki Bisiklet ve Adam kanalı olarak biz ayna kolu nasıl tanımlıyoruz? Aynakol bisikletin hareket etmesini sağlayan en önemli parça. Gerçekten de öyle aslında. Çünkü aynakol direkt olarak bisikletin pedalına bağlı olan bir parça. Dolayısıyla bisikletin hareket etmesini sağlayan en önemli parça ayna koldur desek bana kalırsa abartılı olmaz. Peki aynakol hangi tip materyallerden olabilir? Bir çok kısa buna değinelim, ondan sonra geçelim. Öncelikle günümüzdeki ayna kollar en fazla alüminyum alaşım materyallerden meydana geliyor. Gerçekten de alüminyum alaşım ayna kola hem bir miktar hafiflik getiriyor hem de ayna kolun uzun süreler dayanıklı olmasını sağlıyor. Titanyum, karbon, kromoni çelik ve çelik ayna kollar da piyasada mevcut. Eğer ki siz bir yol yarış bisikleti kullanıyorsanız o zaman karbon bir ayna kol sizin için doğru tercih olacaktır. Gerçekten de karbon bir ayna kolla çelik bir ayna kol arasında inanılmaz bir gramaj farkı var ve bu gramaj farkı bisiklet yarışlarında birinci ile ikinciyi belirleyebiliyor. Peki biraz daha devam edelim konuya.
Bisikletin ayna kolunun parçalarına bir göz atalım. Genelde şehir veya dağ bisikletlerinde ayna kolu bir kapağı bulunuyor. Şu plastik olan parça ayna kolun kapak parçası. Bu parça genelde yol yarış bisikletlerinde bulunmuyor. Katlanır bisikletlerde de bunun biraz daha gelişmiş bir modeli bulunuyor. Arka tarafı da kaplıyor bu kapak. Yaptığı en önemli şey şu. Sizin bisiklet zincirinden veya ayna kolun üzerindeki yağlardan etkilenmemenizi sağlıyor. Yani eğer ki bu kapak varsa sizin paçanız aslına bakarsanız temiz kalıyor diyebiliriz. Bu anlamda sadece koruyucu bir kapak olduğunu söylemek yeterli bence. Aynı zamanda tabii ki ayna kolu önündeki çarpmalardan vesaireden de koruyor bu kapak. Shimano'nun Acera modeli bir ayna kol. Dişlere geldiğimiz zaman küçükten büyüğe doğru gidersek şöyle gösterelim. 26, 36 ve 48. Şimdi buradaki dişliler ne anlama geliyor? Biraz onlardan bahsedelim. Bu dişli, yani 26'lık dişliyi kullanıyorsam ben eğer, o zaman rubledeki yani kasetteki en büyük dişlilerle beraber kullanmalıyım bunu. Neden böyle? Çünkü bu dişlinin karşılığı kasetteki en büyük dişli. Daha sonra 36'lık dişliye geçiyoruz. 36'lık dişliye geçtiğimizde bu sefer kaset rubledeki en büyük işte 4. 5. ve 6. dişlilerle kullanmam lazım. Eğer ki en büyük dişliye geçtiysem, yani 48'e geçtiysem bu sefer bunu da rubledeki en küçük 3 dişliyle kullanmam lazım. Eğer ki bu şekilde kullanırsam o zaman bu zincirdeki çapraza düşme konusunu halletmiş olurum. Bunlar ayna kolun vidaları arkadaşlar. Yani ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu işe yarıyor. Diyelim ki sizin ayna koldaki en büyük dişliyi çok fazla kullandınız siz. Ayna kol yaprağını sadece bu yaprağı da değiştirebilirsiniz. Bu gerçekten de çok maliyet etkin bir değişim olur. Az bir maliyetle büyük bir verim alırsınız. Bunun dışında şu kısım ayna kolun bisikletin orta göbeğine eklendiği kısım arkadaşlar. Burası da ayna kol ayağı diyelim veya ayna kol kolu diyelim. İsmini nasıl adlandırırsınız? Ayna kolun diğer bir parçası arkadaşlar. Bu parçada tabii ki bu şekilde hani beraber monte ediliyor bunlar ayna kola ve ayna kol setimiz tamamlanmış oluyor. Ben bu ayna kolu Giant'ın Escape Disc versiyonu var bende biliyorsunuz. O bisikletimden söktüm ve o bisikleti bir fitness bike'a çevirdim. Tiagra ile değiştirmiştim ayna kolu veya crankseti diyelim. İşte bu değişimi yaparken Bu ayna kolun göbeği, yani orta göbeği elbette ki Tiagra'ya uygun değildi. Bu sebeple bir de orta göbek almıştım. Eğer ki siz de ayna kol değiştirecekseniz o zaman büyük bir ihtimalle bisikletinizin orta göbeğini de değiştireceksiniz. Hatta ve hatta eğer ki benim yaptığım gibi bir geçiş yaparsanız, yani ben bir şehir veya dağ bisikleti parçasından yol bisikleti parçasına geçiş yapmıştım. O zaman kesinlikle zincirinizi de değiştiriyorsunuz. Bisikletin türlerine göre ayna kol değişiyor mu? Elbette ki değişiyor. Hem de çok ama çok fazla değişiyor. Yarış bisikletlerinde iki ayna kol yaprağı standarttır arkadaşlar. Eğer ki sizin ayna kolunuzda 3 yaprak varsa o zaman ulusal veya uluslararası yarışlara katılamazsınız. Bu da ek bir bilgi olsun size. Dediğim gibi yol bisikletlerinde 2 ayna kol diyelim standartta. Ayna kolda mesela diyelim ki 2 tane yaprak var. Sizin arka rublenizde de 10 tane dişli var. Dolayısıyla bisikletiniz otomatikman 20 vitesli oluyor. Ben çok çok uzun zamandır yol yarış bisikletleri kullanıyorum. Benim en rahat ettiğim vites sayısı aslına bakarsanız 14 ile 18 arası. Yani işte şimdi yeni başlayan arkadaşlar genelde Claris modellerini tercih ediyorlar veya Turn'leri tercih ediyorlar. Bu sistemler sizin başlangıç seviyesi için çok çok rahat etmenizi sağlar arkadaşlar yol bisikletlerinde. Çünkü vites sayınız ne kadar düşerse viteslere olan hakimiyetiniz o kadar artacaktır. Ve vitesleri de çok daha rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Benim şu anda hani ana olarak kullandığım bisiklet 20 vitesli. Ancak 20 vitesini de kullanıyor musunuz? Hayır, kullanmıyorum. Dolayısıyla vites sayısına çok çok fazla takılmamak lazım bence. Bir diğer konu şehir bisikletleri. Şehir bisikletlerinde genelde ayna kolumuzda 3 tane yaprak oluyor arkadaşlar. Bu ekrana getirdiğim görsel diyelim. Aslına bakarsanız en çok kullanılan ayna kol yapraklarının çaplarını da gösteriyor size. Mesela yol bisikletlerinde genelde biz 34'e 50 oranını çok fazla görüyoruz. Eğer 3 dişli ise 30-39-50 oluyor. MTB'lerde durum biraz farklı. MTB'lerde mesela tek dişli ayna kol sistemleri de oldukça revaçta. Bunlar genelde 30-32, 36 veya 38 oluyorlar. Öte yandan eğer ki ikili sistem varsa o zaman 22-36, 26'ya 36 veya 28'e 42, yani bunlar oldukça popüler oranlar. Üçlü sisteme geçtiğimiz zaman o zaman 22-32-42 MTB'de yine en popüler oranlardan bir tanesi. Şehir bisikletlerine bir göz atalım. Şehir bisikletlerinde hani benim bu gösterdiğim ayna koldaki gibi 26-36-48 oranı oldukça fazla rağbet görüyor aslına bakarsanız. Bunun dışında 28-38-48 veya 22-32-44 de yine şehir bisikletlerinde çok fazla tercih edilen ayna kol oranlarından. Hatta ve hatta daha önce katlanır bisiklet videomda da değinmiştim. Aslına bakarsanız şehir bisikletlerinin bir alt türevi olan katlanır bisikletlerde 52 oranını görüyorsunuz. 52 Gerçekten de muazzam bir aynakol büyüklüğü. Bu sihri sayesinde zaten katlanır bisikletler kullanıcıyı çok fazla yormuyor. Eğer ki siz aynakol dişlisini bu kadar büyük tutarsanız o zaman hızlanmalarda hiçbir problem yaşamazsınız. İşte katlanır bisikletlerle bizim zorlanmadan nispeten 20 km ve üzeri hızlara çıkmamız, hatta 25 km ve üzeri hızlara çıkabilmemizin nedeni bu. Evet, lastik çapımız çok küçük ama aynakol dişlimiz o kadar büyük ki bu bisikletimizi rahat bir şekilde kullanmamıza imkan veriyor. Bir de elbette ki single speed veya fixed bisikletlerimiz var. Bunlar da tek dişli. Bana kalırsa bir single speed'in 44 veya 46 oranlarında olması gerekir. Fakat hani 48 oranında biz fix bisikletlerde görüyoruz. Genelde ülkemizde satılan oranlar dediğim gibi 44 veya işte 48 oluyor diyebiliriz. Aynakol oranları inanılmaz derecede önemli. Genelde işte bisiklet sürücülerin böyle sakatlanması, kramplar vesaire bu aynakol değişimlerinden veya ruble değişimlerinden sonra oluyor. Çünkü sizin bir kas hafızanız var arkadaşlar. Bu kas hafızanızda aslına bakarsanız viteslerdeki vites değişimleriyle beraber bu zorlamalardan çok aşırı derecede etkileniyor. Eğer ki siz aynakol dişlinizi veya kasetinizdeki dişliyi değiştirirseniz o zaman kas hafızanız da otomatikman bu süreçten etkileniyor. Peki devam edelim biraz. Aynakol kol uzunluğu. Bakın bu konu gerçekten önemli ve Türkiye'de bike fit yapan yerler hariç aynakol çoğu kullanıcı diyelim, aynakol uzunluğunun performansa etki ettiğinden bir haber şekilde bisikletlerini kullanıyor. Ayna kolu ilk üreten firmalar işte İngilizler vesaire. Bu firmaların da bisiklet kadrolarına baktığımız zaman şu anda ülkemizde en çok satılan 54 kadrodan çok uzak kadrolarda bisikletlerini satıyorlar. Yani 60 kadroyla satıyor adamlar. 60 kadroyla bisikletini satarsan da demek ki sen işte 1.85 gibi bir kullanıcıyı hedefliyorsun. O zaman ayna kolunun uzunluğunu da 175 milim verirsin. Yani bu gerçekten dünyada da çok fazla bilinmeyen bir konu. Siz siz olun. Eğer ki bisikletinizi ilk defa alıyorsanız ve bir mesela yol yarış bisikleti sahibi olacaksınız. Gittiniz bike fit yaptınız kendinize. O yol yarış bisikletinin gerçekten hangi ölçüsünün size uygun olacağını anladınız. O zaman bisikleti ilk alıyorsunuz ya, bisiklet üreticisiyle temasa geçin ve deyin ki ben ayna kolumu evet bunu istiyorum ama işte ayna kol uzunluğum bu milim olsun deyin. Özel olarak sipariş verin. Eğer ki ellerinde varsa sizin bisikletinizi size öyle teslim ederler ve siz de performans düşüklüğü yaşamazsınız. Tek ayna kol dişlisi hem maliyeti ucuz hem bisiklet hafif ve bu gerçekten yeni bir trend olarak karşımıza çıkıyor.
Bunun dışında daha kısa aynakol kolları zaten az önce de bahsettik. Hani bu kolu artık kısa istiyorlar bisiklet sürücüleri. Bir de kayış sistemi var arkadaşlar. Ancak kayış sistemi çok fazla oturmadı. Zincir sistemi kadar popüler değil. Bu konuda da özellikle büyük bisiklet üreticilerinin ve büyük bisiklet vites sistemi üreticilerinin çalışmaları var diyelim. Geçmişte kalanlardan biraz bahsedeyim ben size. Geçmişte kalanlardan 18 vites. <laughs> Evet. Gerçekten de hani 18 vitesli dağ bisikletim var günleri geçmişte kaldı. Tutunmayanlar ne? Biliyor muydunuz bilmiyorum. Ancak bir dönemde piyasada şu aynakol yapraklarında 4 tane olan yapraklar vardı. Yani dörtlü ayna kolları da denediler. Ancak çok efektif bulunmadı. Genelde bisikletin ayna kolunu büyütmek yerine kasetteki dişli oranını arttırmak tüm üreticilere daha kolay geldi. Bir de şöyle bir durum var. Siz genelde 2 veya 3 ön tarafta, hani ön aktarıcıda diyelim 2 veya 3 dişliye aynı sistemle hükmedebiliyorsunuz. Ancak eğer ki aynakol yaprak sayısı 4'e çıkıyorsa siz ön aktarıcınızı da değiştirmek istiyorsunuz. Bu yöntem pek uygun bulunmamıştı o dönemde bisiklet dişli üreticileri ve bisiklet üreticileri tarafından. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer nice videoları izlemek için lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Unutmayın, yolculuğunuz ne kadar sürerse sürsün, bisiklet üzerinde geçireceğiniz vakit ne kadar olursa olsun her zaman için kask takmayı ve bisikletinizde uygun aydınlatma ekipmanları bulundurmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve güvenli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.